Özellikle aynı arılıkta hem bölme hem de çift katlı koloniler olduğu durumlarda bölme bu kaynaşmalara maruz kalabiliyor. Ondan dolayı bölme arıların girişini kapatmak önemli, daraltmak önemli. Buradaki gibi 3 katlı kolonilerde <clears throat> doğal olarak merada nektar kesilene kadar bir sıkıntı yapmazlar, ancak merada nektar kesildiği anda bu sefer aynı arılıktaki bölme arılara musallat olabilir. Her arının yağma koruma davranışı farklı oluyor. Bu karniyolun yağma koruma davranışı. Daha önce böldüğümüz iki çerçevelik arı bu. Yani toplasın arası bir çerçeve yok. Dün aralıkta bayağı bir yağma vardı. Yağmadan sonra arılar sabahleyin ilk iş olarak yağmadan korunma olarak kovanın önünü gelmişler. Tek deliğin önünde bile tıkanmışlar ve burayı koruma altına almışlar. Dışarıdan gelen arıları engellemek için. İşte en büyük sıkıntılardan biri de içeriden dışarıya atmaya çalıştıkları arılar, yani bu kovan girişini korurken burada tıkanma olabiliyor. İşte bu kovanın altı komple açık olduğu için sıkıntı olmuyor. Ama kovan altı komple kapalı olan kovanlarda, bakın bunlar dünkü yağmanın eserleri. Komple kovan altı komple kapalı olan kovanlarda, evet, bunları komple içeriden çıkarttım ve yağma tetiklendikten sonra şu alt girişe dökülen, içeride ölen arılar yağma tetiklendikten sonra bunlar özellikle de dışarıya atmaya çalışırken bunlar kovan girişini tıkayabiliyorlar. Ondan dolayı yağma tetiklendikten sonra sıkıntı oluyor, özellikle de zayıf kovanlarda. <clears throat> Bakın yine arı ne yapıyor? Tekrar girişte önlem alıyor. Yağmayı engelleyebilmek için vücuduyla birlikte kalabalık gözükmeye çalışıyor. İçeriği koruyabilmek için. Yine bu da bir başka bir kovan. Bu da girişte önlem almaya çalışıyor.
Yine bakalım. Evet, girişte bayağı bir tıkanma olmuş arka tarafta, iç kısımda. Arılarda bu süngerler bayağı işime yaradı delik kapatma konusunda. Şöyle ki dışarıdan yağma esnasında dışarıdan girişi önleyip aynı zamanda içeriden de yağma bitince içeriden de arıların gücü kuvveti ölçüsünde içeriden kolaylıkla açabileceği bir aparat haline döndü. Bugün polen geliyor. Aynı zamanda evet. Polen gelişi devam. Bugün polenler rahatlıkla girsinler içeriye arılar. Yine başka bir bölme arıda kolaylıkla kovan girişini koruyabiliyor. Evet. Bakıyoruz yine kovan girişini kapatmış. Bununla bu girişi yer değişti. Biraz daha rahatlasın diye değişebilirim aslında. Ama şu an içinde yeterli kovan hakimiyetini sağlaması için kovan girişini tutmuş durumda. Kendi kendine tedbiri alıyor. Bu ne demek aslında? Ben ne kadar sayım çok olursa o kadar yağmayı koruyabilirim yöntemim bu diyor aslında. Yani Kafkas ve diğer arılarda işte kendi cüssesi ya da fiziki yeteneğine, ama İtalyan gibi ya da diğer çok yavru yapan arılar, sıcak iklim arıları dediğimiz arılar da, onlar da arı zararlılarına karşı nicelikleriyle, yani sayı üstünlükleriyle beraber tedbir almaya çalışıyorlar. Bu davranışı biz bir de ne zaman görüyoruz? Özellikle sonbaharda sarıcı arıların çok fazla saldırgan olduğu, saldırı yaptığı durumlarda görüyoruz. Özellikle de yoğun polen gelen dönemlerde 3 katlı kolonilerin giriş deliklerini rahatlatmak önemli. Kaldı ki örnek veriyorum buradaki Bursa tabandaki gibi sağlı sollu erkek delikleri dahi açılması lazım.